Biraz pişti.
Şimdi e, ormandayız. E, ilk etapta e, partimiz kuş dizmeye başladık. Kuşlar yağlanmış. E, soğanımız pişiyor ocakta. Devam ediyoruz. E, şöyle e, kuşlarımızı diziyoruz. Şöyle ondan sonra ateşe vereceğiz. Ormanda kuş kebabı yapmak bir zevktir. Şöyle bir koyalım. Şöyle bir pişsin.
Moruk soğanlar yanmasın.
Soğanları bir çevireyim. Soğanlar pişiyor. Pişti mi ola soğanlar?
Bayağı pişmiş moruk.
Ee, şimdi e, öteki şiş nerede? Şişin biri nerede bu?
Moruk şişi gazetenin altında kalmış olabilir.
Tamam, şimdi şiş şişi
Moruk ben bu cömert e, teklifinden dolayı, bu kamp davetinden dolayı sana ayrıca teşekkür ediyorum.
Bak şunu da e, telefonu düz bak, telefonu düz tut, dik tut. Tamam. Telefonu düz tut.
Pardon moruk.
Tam dik tutarak yaklaştırma modunu varsa onu geri al. Yaklaştırmaya geri al.
Yok, yaklaştırma yok ayarını.
Şimdi şu kuşu da dizelim. Kara tavuk, kara tavuklar güzelce yağlanmış.
Moruk ortala diş, diz. Çubukta dönmesin. Ama moruk yağ o biçim ha. Onu soğup çekmen yani adam gibi soğuk.
Şunu şöyle düze takalım. Şimdi şunu şöyle takalım. Şu kara tavuğa bak. Şöyle bak. Bak moruk. Görüyor musun kara tavuğu?
Hı.
Bu dün akşam vurduğum sekiz tane kara tavuktan şöyle dördü yaklaştırma ayarıyla oynama.
Evet. Dur bunu sallama da bir çekelim. Hı. Yok, yaklaştırma değil ayarlı.
Kendi ayarıyla şey yap. Şimdi son kuşumuzu, soğanlar da pişti. Son kuşumuzu koyuyoruz. Şöyle pişsin. Nar gibi kızarsın, gözünü sevdim. Of.
Evet, doğa, orman.
Soğanlar pişti mi moruk? Ateşi bir şey yapalım. Akın bir yıkanın.
Soğanlar bayağı olmuş. Az ke soğanı kenara çekiver.
Ekmeğimiz var. Şöyle kuşlarımız pişiyor. Ateşimiz yanıyor. E, ve e, ekmeğimiz mevcut. Ormandayız şu an. E, tüfek, tesisat, e, malzeme, yine her şeyimiz, mühimmatımız e, var. Orman büyük bir orman.
Arazi geniş.
Gayet iyi. Şimdi e, gördüğünüz gibi e, şişte şöyle bir çevirelim. Mis gibi kokuyor. Mis gibi kuşun tadı yine bir başka. Şöyle mis gibi kokusu geliyor. Of. Mis gibi be.
Gözümüz tetikte olsun. Kuşmuş gelirse alalım.
Elimi bir yıkanın. Şu tuzumuzu yerine koyalım. Ee, şimdi elimizi bir
Kuş harbiden yağ, yağlanmış artık.
Suyu dökürem.
Şimdi şu kuşlar ekmeğe yarayacağız. Kuşları yağını sızıktıracağız bir ekmeğin arasına.
Moruk çok uzun olsa ben atma ölüm internete.
Hı.
üç dakika oldu.
İnternete de şöyle ekmeğimi tutup e, ekmeğe yarıyorum. Şu an ekmeği yarıyorum. Yağ akıyor şu an. Kuşlar şu an nar gibi kızarıyor. Soğanlarımız pişti. Nasıl?
Hı, süper moruk.
İşte ormanda.
Doğal yaşam, doğal hayat.
Şimdi şu poşeti de işi bitti. Şunu da atarım orman şeye, ateşe.
Dışarı çevremizi temiz tutalım. Ormanda biliyorsun kömür mömür getirmeye gerek yok. Her taraf yakacak dolu.
Şu an kuşlar e, rahat bir şekilde pişiyor. Gördüğünüz gibi bunlar e, kara tavuk. Şu an kara tavuklar pişiyor. Gördüğünüz gibi her şeyimiz mevcuttur. Her şeyimiz mevcuttur. Ekmeğimiz, e, mühimmatımız, tuzumuz, av tesisatımız. İşte oturuyoruz. Şöyle e, kuşları çevirirken bir al, e, şöyle az geriden. Kuşları ben bir çevireyim. Yağ hep boş akıyor. Bir daha sızıktırayım mı? Telefonu dik tut.
Dur biraz daha gitsin. <laughs> Tamam dik.
Şimdi şöyle e, çevir ekranı bana. Şimdi ben kuşları şey yapacağım. Telefona bak.
Hı, tamam.
Az geriden çek istersen. Ben şimdi şunları bir sızıktırayım moruk. Of. Pis gibi. Şöyle Hı. bir sızıktırayım kuşları.
Şunu sızıktırdık. Nar gibi. Hı. Bu bildiğimiz e, Karatavuk kuş kebabıdır. E, Mahmutseydi köyündeyiz. E, Akseki mıntıkası mevkimiz. Ormanın içinde ıssız yerdeyiz.
Bu kara tavuk nerelerde bulunuyor?
Bu her türlü orman şartlarında, ormanların sık olduğu yerlerde, özellikle çülek, murt gibi e, yerlerde olur. Alanız bu kuşlar işte bu mevsimde avlanıyor. Her sezon avlanmıyor. Belli zamanlarda.
Peki, peki Adem Bey, bu kuşları avlamak için ne gerekli?
Özellikle yasal izin, avcılık belgesi, bir tüfek ruhsatı ve avcılık belgesi. Bu da belirli günlerde, belirli şartlarda avlanıyor. İşte biz de e, normal yasal şartlarda vurup yiyoruz e, kuşları. Soğanlar pişti bu arada. Soğanlar pişti.
Peki Adem Bey, her elle tüfek alan ormana çıkıp kuş avlayabilir mi?
Evet, herkes avcılık yapabilir bizim gibi. Soğanlarımız e, pişmiş vaziyettedir. E, hazır.
Güzel. En son böyle bir şey ne zaman yaptın organizasyon?
Geçtiğimiz e, mevsimde yine aynı böyle bir kuş mevsiminde burada on iki tane kara tavuk e, kebap ettik yani ve sen var mıydın o gün?
O beni davet ettiğiniz gün mü? Davet ettiniz.
Var mıydın burada?
Yoktum, davet ettiniz, gel dediniz.
Aynen o gündü. O gün süper bir avdı oldu.
Hı. Ram Ramazan'la yaptınız değil mi?
Kuşlarımız Ramazan da vardı tabii ki, Ramazan da vardı. Gördüğünüz gibi e, şimdi kuşları yiyeceğiz. E, menümüz hazır. Kuşlarımız pişmek üzere. Soğanlarımız pişti. Ve buradan akşam uçkunu yapacağız. Daha sonra eve gideceğiz. E, mühimmat, e, mühimmatımız var. Hı. Şimdi kuşlarımızın e, son e, hali. İşte gördüğünüz gibi kuşlarımız e, nar gibi kızarmak üzere. Ve ekmeğimize tabii ki sızıktırıyoruz böyle güzelce. Daha sonra işte yiyeceğiz ve uçkuna gideceğiz buradan sonra. Şimdilik e, söyleyeceklerim bu kadar. Ve gördüğünüz gibi şöyle şişleri tutayım ve kaydı. Kuşlarımız da pişti sayılır.
Son.
Sayılır. Bunları yiyeceğiz. Daha sonra tekrar haftaya Allah izin verirse tekrar böyle bir yine sekiz on kara tavuk vurup yine Allah izin verirse buradayım. Tabii özellikle bir asker arkadaşım var. Onu da davet edeceğim. Ee, kuşlar yeni yağlanıyor. Asker arkadaşımı da getireceğim buraya. Hüseyin Sarı, Şükrü Sarı.
Ve e, onlarla da birlikte burada kebap yapacağız Allah izin verirse inşallah haftaya doğru. Ama fişekler çok pahalı, fişek pahalı, mühimmat pahalı. Avcılık zordur. Biz de bunları minimum seviyeye indiriyoruz. Ve şimdilik e, her şeyimiz hazır mevcut. Hüseyin e, kusura bakma e, seni e, Hüseyin Sarı kusura bakma sen yoksun ama biz kendimiz yiyeceğiz.
Başka şey var oğlum.
Başka Hüseyin var. E, buradan size sevgi ve selamlarımı yolluyorum. Özellikle yurt dışı, burası Türkiye. Türkiye meu país, Türkiye muito linda. E, agora comida. E, kuşlarımız pişiyor yavaş yavaş. E, çok güzel yağlanmış, nar gibi kızardı. Ve e, gördüğünüz gibi her şeyimiz hazır vaziyette. Şimdilik söyleyeceklerim bu kadar. E, kendinize iyi bakın.
Esen kal.
Saygı ve sevgilerimle.
Esen kal şimdi.
Şu, esen kalın. Kuşumuz da pişti gördüğünüz gibi. Kapatabilirsin kuşa tutarak videoyu.
Aynen bunu.
E, hazırdır her şey.